Hep beraber şu 6-7 ay, 7 ayı bitirdik, yani 8 aya geldik depremde. En büyük sıkıntıyı, en büyük şey yaşayanlar muhtarlar. Büyükşehir olarak da, MASKİ Genel Müdürü olarak da elimizden tabii geleni yapmaya çalıştık. MASKİ Genel Müdürlüğü tabii biz 2023 bütçesini hazırlarken biz tabii depremi öngörmedik. Kimse de öngörmeyecek gibi. Sayın Başkan bize şunu ifade etti. Kesinlikle hem programı verdiğiniz programı yapacaksınız, hem depremin yarasını saracaksınız. Yani böyle süreçte işte 7 ayı bitirdik ve devam ediyoruz. Bu süreç hepimiz için çok zor geçti. Ama ben inanıyorum ki biz bundan sonraki eksiklerimiz, Malatya'nın ayağa kalkma süreçleri, yeni binalarla, yeni şeylerle yeter ki birlik beraberliğimizi bozmayalım. Herkese teşekkür ediyorum.
6 Şubat'ta büyük bir yıkımla karşı karşıya geldik. Fakat bu yıkımı en çok altında ezilenler muhtarlar oldu. Muhtarların yanında da belediye çalışanlar oldu. Ama bizler buna rağmen şehrimizi terk etmedik. Şehrimize, milletimize, vatandaşımıza yardımcı olabilmek için gece gündüz efor ter sarf ettik. Ölenlerimiz oldu. Allah rahmet eylesin. Yaralarımız var. Allah şifalar versin. Ama bu memleket hepimizin, bu memleketi ayağa kaldırmak için her zaman birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Bugünlerde o günlerden bir tanesi. Selahattin Başkanımız göreve geldiği zaman arkadaşlar hatırlayın. İşte imkanlar yok dedi, borcumuz var dedi, şu vardı dedi, bu vardı. Bir iki yıl boyunca bana müsaade edin de ondan sonra sizlerin bütün ihtiyaçlarını karşılayalım. Hakikaten bizler dedi ki şehir merkezinde olan muhtar arkadaşlarım, ya kırsala başkanım en çok kırsal ötelendi. Kırsala büyük bir hizmet gerekiyor. Hem altyapısı hem üst yapısıyla kırsala büyük bir hizmet götürdü. Yani normal belediyenin, ilçe belediyenin yapacağı işlerin %70'i, %80'i Büyükşehir Belediyesi MASKİ müdürümüz yaptı, karşıladı. Ben şahsınıza, Sayın Genel Müdürüme, çalışma arkadaşım, yol arkadaşıma sizlere önderlik ettiğinizden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Malatya merkezden Sivas sınırına kadar her bölgede muhtar arkadaşlarımız konuştu. Şimdi MASKİ'nin elinin değmediği, Yol yapının elinin değmediği yer kalmamış. Tabii bu hizmetleri sağlayan da bir güç var. Hizmetin bir adamı var. Bu hizmet adamı da Selahattin Başkan. Öncelikle Selahattin Başkan'a teşekkür ederim. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. İddia ediyorum gerçekten Büyükşehir'imize yapmış olduğu hizmetler 57'den 2014'e kadar yapılan hizmetlerin kat kat üstünde. Burada emeğe geçen herkese, önce Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a, Mehmet Mert'e, çalışma arkadaşlarına, herkese çok çok teşekkür ederim.
Yapılan hizmetlerden dolayı ben teşekkür ediyorum. Elinizden gelen gayretleri de gösteriyorsunuz. Bundan eminiz, memnunuz halk adına da.
2 yıl önce Hekimhan'da düğün salonunda bir toplantı yapmıştık. O toplantıda MASKİ Genel Müdürlüğü tablosunu gördüğümde bu tabloda sorunlar %50 çözüldü diye görüyorum demiştim. Ben çok eski bir muhtarım. Tabii 2023 yılında 37 günü hariç o da kış mevsimine denk gelmesine rağmen yaklaşık 9 aydır depremle, enkazla, yıkılan, patlayan, çatlayan yerlerle uğraşmasına rağmen ben teşekkür için geldim. Benim iki sondajım vardı, sular bağlandı, mesai gözetmeden cumartesi pazarları çalışıldı. Ramazan Başkan bizi hiç susuz bırakmadı, su gönderdi. Ben teşekkür için gelmiştim ama gördüm ki benim o gün söylediğim bugün beni haklı çıkardı. Çoğu muhtarlar teşekkür için gelmiş. Sorunlar çözülmüş. Yani ben orada o gördüğüm tabloda yanılmamışım. Köyüme ve ilçeme, Malatya'ya verdiğiniz emeklerinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin.